Lucky Emma geçen gün yine harika bir paket gönderdi. Bu sefer videoyu bölmek istemedim. Biraz uzun olacak ama tek partta bitirelim istiyorum. Bu seride genel olarak böyle geometrik şekillerde hayvan figürleri var. Bu markadan daha önce açtığımız setlere göre bu figürler oldukça küçük ama renkleri gerçekten çok tatlı. Ve aslında işin en güzel kısmı aynı figür için birden farklı renk seçeneği sunmuşlar. Daha doğrusu aynı figür için hem pastel tonlarında bir tasarım yapmışlar, hem böyle şeffaf içinde boncuklar olan karanlıkta parlayan bir tasarım yapmışlar, hem de daha simli sedefli bir tasarım yapmışlar. Örneğin bu karanlıkta parlayan versiyonu, bunların gece nasıl göründüğünü Instagram storylerimde bu akşam paylaşacağım. Lütfen beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Marka her zamanki gibi bana tam bir set yollamış. Yani 24 farklı kutu vardı ama kutuların içinden de dediğim gibi aynı figürlerin farklı versiyonları çıkıyor. O yüzden de açması hiç sıkıcı olmadı. Çok sevimliler çünkü. Yani tabii ki bunları açması sıkıcı olmaz ama mesela parlayan versiyonların olduğunu bilseydim ve bana çıkmasaydı gerçekten üzülürdüm. Karışık olması bu açıdan çok iyi. Tabii ki bütün figürleri çok beğendim ama benim favorim az önce çıkan civcive benzeyen figür. Şimdi birazdan onun sedeflisi çıktı, size onu da göstereceğim. İşte benim civcivim burada. Şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Maalesef bu kutunun da sonuna geldik. Son olarak bir de figürleri bu şekilde eşleştirip göstermek istedim. Karanlıkta parlayanları akşam göstereceğim. Beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca favori figürünüzü de yazın, çok merak ediyorum. Görüşmek üzere.